Buldunuz mu Batuga Han'ı?
Bulamadık.
Akkız nerede?
Akkız Batuga'nın peşinde. Temur Tegin de onunla beraber. Yalnız değildir. Meraklanmayasın Alaca Hatun.
Çolpan nerededir?
Balamir Bek'le Dağ Obası'na gittiler.
Siz de buna izin verdiniz öyle mi?
Koskoca Çolpan Han bize izin mi soracak Saltuk?
Kes! Nereye? Balamir'i öldürmeye. Yaman, siz burada kalın.
Ne yüklüdür at arabasında?
İpek yolundan aldığım baharat yüklüdür. Aktar'a mal götürürüm.
Geçebilirsiniz.
Ne?
Bir çadır ver bana çabuk.
Hoş geldin begim.
Kimse yok. İnebilirsin hanım.
Haydi sağ olasın.
Tilbe, biri saraya gitsin Çalayır'ı bulsun. Sorsun bakalım Batuga'dan haber var mı?
Yok haber.
Senin burada ne işin var?
İçime doğdu. Dedim Çolpan Ağa'na kılıç yarası yetmemiştir. Bir de boynu kesilsin istemiştir. O yüzden Alpagu Han'ın burnunun dibine gelmiştir. Gideyim de ölmeden önce son kez bir göreyim dedim. Senin gök ortada ne işin var Çolpan Hanım? Sizi burada Alpagu Han görse öldürür bilmez misin?
Haydi var git Çalayır. Batuga ile ilgili bir şey duyarsan haber et.
Çalayır haklı. Alpagu Han sizi duysa, görse.
Alpagu Han beni görecek de, duyacak da. Bilmediğim o mu beni öldürecek? Ben mi onu öldüreceğim?
Ne demek o?
Öç. Acıyı geçirmez. Ama insanın yüreğini hafifletir. Çolpan, yüreğini hafifletmek ister misin?
Ne demek bilir misin Kırçiçek? Göksaray'da dağ obası kadar boş kalacak demek.
Nasıl olacak o?
Gök ortadaki tüm buğdayı, arpayı, tuzu, yiyecek ne varsa satın alıp kendi ambarlarımızda saklayacağız.
Dışarıdan gelen kervanları çapullayacağız. Böylece aç kalan halkı kışkırtıp isyan çıkaracağız. Halk da göklerin dağı yıktığı gibi sarayı yıkacak.
Sen de bunu hiç kimseye söylemeyeceksin. Yoksa sarayı çiğneyen halkın ayaklarının altına atarım seni.
Danış Ata, öğrenebildin mi hanımız nereye gitmiş?
Kimse nereye gittiğini bilmiyor Ulu Ecem. Bir bitik gelmiş, hanım bir bölük alp alıp çıkıp gitmiş.
Ulu Ecem, beni ararmışsınız.
Neredeydin sen? Sabahtan beri ortalarda yoksun.
Gökorda'da ipek ve baharat satan tüccarlarımızı ziyarete gittim Ulu Ecem.
Onu bilirim de nereden çıktı bu ziyaret durup dururken?
Birileri Çin'e oyun eder Ulu Ecem. Dağı basar, suçu Çin'in üstüne atar. Batuga Tekin kaybolur, bizden bilinir. Ben de Çinli tüccarlarımızın da üstüne oyunlar oynanıyor mu? Gökil'inde ticaret yapmaktan memnunlar mı? Dolaşıp sorayım dedim. Çin İmparatorunun kızı olarak, prensesleri olarak gökle ticaret yapan tüccarlarımızdan sorumluyum. Bilirsiniz.
Daha açık konuşasın Mei Jin.
Bence gayet açığım Ulu Ecem. Ama endişe etmenize gerek yok. Tüccarlarımız halinden memnundur. Şimdilik.
Şimdilik. Sen bizi Çin'le ticareti kesmekle mi tehdit edersin?
Sizi niye tehdit edeyim? Üzerimize oyun oynayanlar düşünsün. Siz oynamıyorsunuz ya.